Peki, sence daha ne kadar buradayızdır?
Seninle konuşmuyorum. Biz var ya çok fena hapı yuttuk.
Hani benimle konuşmuyordun?
Siz ikiniz benimle gelin. Atık yönetimine gideceksiniz.
Merhaba, ben B bir yirmi yedi. Kendime lakap bulmaya çalışıyorum. Aslında aklımda bir tane var. Belalı Tron. Ama şöyle telaffuz ediliyor. Belalı Tron.
Ee, biz sana bir diyelim.
Optimus Prime olmadan önce
Dönüşemeyen zavallı işçi botlar olduğumuzu biliyorum.
Orion Pax'ti.
Yüzeydekileri görmek istemiyor musun?
Megatron olmadan önce
Kimsenin yüzeye çıkmamasının bir sebebi var.
D on altıydı.
Bu çok tehlikeli. Sırt roketi mi getirdin? Buradan kurtulursak seni öldüreceğim.
Bence şartların gayet adil.
Bu yıl
Aa, yüzeydeyiz.
Bu çok güzel.
Her Transformer'ın
buna layık olduğunuzu kanıtladınız.
Bir başlangıç hikayesi vardır.
Bunları alın ve gerçek potansiyelinize ulaşın.
Onlara göründüğümüzden daha güçlü olduğumuzu gösterelim.
Artık dönüşebiliyoruz.
Üç deyince bir... Ha, işe yaradı. Kafam nerede?
Bunları nasıl kullanıyoruz?
Aa, tekerler çıktı. Teker lazım.
Ee, çocuklar, bu hiç iyi değil.
Bu güçlere sahip olmamızın bir sebebi var. Onları kullanalım.
Burada hepimiz birimiz için varız.
Vay! Savaş maskem oldu. Tam bu adam şey yapacağı. Bıçaklı eller mi? Bıçaklı ellerim var.
Görebiliyorum.
Transformers Başlangıç.
Bir, bunlar kötü adamlar değil.
Neden kapıyı kestin ki?
Ne? Yok, bu kapı zaten böyleydi. Değil mi?
Aynen Öyle.
Evet öyleydi. Evet.
Evet, evet.
Siz gelmeden önce de böyleydi.
Hı hı, evet.
Yakında sinemalarda.